İsrail'in korkusuna gelin biraz daha yakından bakalım. Yani onların yayınlarında neler konuşuluyor? Özellikle Tayfun görüldükten sonra birazdan o ilk görülme anını da hatırlatacağız sizlere ama
Şimdi bu Hay Eytan Yanarocak.
לטורקיה יש ענק, נוכחות מאוד מכובדת בים התיכון, ועצם העובדה שהם קיבלו פה את הזכות להישאר גם במים הטריטוריאליים של סומליה ולהקים שם בסיס צבאי, זה אומר, בדומה לחות'ים, הם יכולים בעצם להטיל סגר ימי גם בים האדום וגם בים התיכון.
Bu adam, bakın bu konuşan adam bir Türk vatandaşı. Soyadı Yanarocak. Yanarocak ve Türkiye'yi düşmanlaştırma, Türkiye'yi İsrail'e tehdit olarak gösterme ve Türkiye'nin her hareketini İsrail'e yönelikmiş gibi algılattırma kampanyasının bir elemanı.
evet, dinleyelim.
נוכחות מאוד מכובדת בים התיכון, ועצם העובדה שהם קיבלו פה את הזכות להישאר גם במים הטריטוריאליים של סומליה ולהקים שם בסיס צבאי, זה אומר, בדומה לחות'ים, הם יכולים בעצם להטיל סגר ימי גם בים האדום וגם בים התיכון.
כן.
אז לא להתבלבל, אנחנו פנינו לשלום, אבל אני גם חייב למרקר את זה עם צהוב, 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 שהמערכה מול טורקיה היא לא דומה בכלל למערכה מול איראן.
Şimdi diyorlar ki Türk donanmasıyla ilgili bizi çevreliyorlar galiba diyorlar.
אני רוצה לפענח את מה שאני רואה.
Şimdi onlardaki kaygı da böyle, Akdeniz'de çok saygın bir varlıkları var.
בים התיכון, ועצם העובדה שהם קיבלו פה את הזכות להישאר גם במים הטריטוריאליים של סומליה ולהקים שם בסיס צבאי, זה
Somali'nin karasularında kalma hakkı alması gerçeği onlar açısından anladığımız kadarıyla çok dikkat çekici değil mi? Birlikte bakalım
Şimdi
אומר,
söylediklerine komutanım.
burada bakın, burada çok önemli bir şey söylüyor.
בדומה לחות'ים, הם יכולים בעצם להטיל סגר ימי גם בים האדום וגם בים התיכון.
Şimdi bir kere bu kampanya neyin kampanyası?
אז לא
Neyin kampanyası?
Yani biraz önce ne demiştik?
להתבלבל, אנחנו פנינו לשלום, אבל אני גם חייב למרקר את זה עם צהוב, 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 שהמערכה מול טורקיה היא לא דומה בכלל למערכה מול איראן.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki Türkiye'nin askeri varlığını devrim muhafızlarının, İran devrim muhafızlarının varlığına benzetmişlerdi değil mi? Karadaki varlığını, devrim muhafızlarının varlığına benzetmişlerdi. Ve bunu Hayom gazetesine yazmışlardı.
אני רוצה לפענח את מה שאני אומר.
Bunun öncesinde de Rubin yazmıştı.
קיבלו פה את הזכות להישאר גם במים הטריטוריאליים של סומליה ולהקים שם בסיס צבאי, זה אומר, בדומה לחות'ים, הם יכולים בעצם להטיל סגר ימי גם בים האדום וגם בים התיכון.
Bunların silahlanması hiç kimseye tehdit değil. Bir başkasının silahlanması, savunmasını güçlendirmesi bunlara tehdit. Şimdi bu adam diyor ki hani kara kuvvetlerini İran devrim muhafızlarına benzetiyordu ya Ley denilen adam İsrail Hayom gazetesinde.
אז אנחנו פנינו לשלום, אבל אני גם חייב למרקר את זה עם צהוב, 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 לפענח את מה
Bu da Türk donanmasını Husilere benzetiyor.
Ama sonra da diyor ki bu İran'la savaşmaya benzemez, Türkiye ile
שאני רואה, את מה שאני אומר. לטורקיה יש צי ענק,
Ve diyor ki
karşı karşıya gelmek diyor.
בים התיכון, ועצם העובדה שהם קיבלו פה את הזכות להישאר במים הטריטוריאליים של סומליה ולהקים שם בסיס צבאי, זה אומר, בדומה לחות'ים, הם יכולים בעצם להטיל סגר ימי גם בים האדום וגם בים התיכון.
bir kere Türkiye Cumhuriyeti Devleti ne İran'a benzer, ne Irak'a benzer, ne Lübnan'a benzer, ne Suriye'ye benzer, ne de savunmasız masumların bulunduğu Filistin'e benzer. Ne Türk Silahlı Kuvvetleri benzer, ne de Türk milleti benzer.
אז לא להתבלבל, אנחנו פנינו לשלום, אבל אני גם חייב למרקר את זה עם צהוב, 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 שהמערכה מול טורקיה היא לא דומה בכלל
Şimdi o yüzden bunların aslında Türkiye'yi hedef aldıkları bir gerçek ama Türkiye'yi hani şeyleri yetmiyor, kapasiteleri yetmiyor.
Güçleri yetmez.
Yetmez.
למערכה מול
Yetmeyecek de.
Evet.
Arkadaşlar Cenk açık kaynaklarda çalışmasının yürüdüğünü duyduğumuz, okuduğumuz, gördüğümüz bir füze.
Evet. Evet.
Komutanım sözü size bırakayım.
Evet.
Nasıl bir üstünlüğü var Cenk'in de?
Şimdi Tayfun 4, Blok 4, 1800 kilometreye kadar menzili olduğu ifade ediliyor. Cenk'in ise 3000 kilometre.
Bu ne demek komutanım?
Ya tabii.
Oo. Yani 1800 kilometreyle zaten çok geniş bir alanı çevreleyebiliyor Türkiye.
Evet. Ve ağırlığı daha az.
2500-3000 kilometre dediğiniz
Tabii ağırlığı daha az, sürati daha fazla.
nereye kadar? Pakistan'a kadar falan mı gidiyor?
Herhalde yani açmak lazım. Bir yanlış da bir şey söylemeyelim.
Haritaya bir bakmak lazım.
Yani 3000 kilometre çok önemli bir şey. 3000 kilometre şöyle demek. Uçakla gittiğimiz zaman nereden baksanız 4 saat civarında uçmak demek yani, değil mi?
Yol gideceğiz. Evet.
4 saate yakın uçmak demek. 800 kilometre hızla gitse.
Şunu bir tamamlayalım. Bir menzil üzerinden de bakarız.
Şimdi
Buyurun.
başlığında daha az 750 kilogram Tayfun 4'ün ama bunun menzili daha uzun ama harp başlığındaki tahrip yükü düşük.
Ağırlık düşük nispeten.
Hızı Tayfun'un neredeyse iki katı, 10 Mach ve fırlatması karadan sadece Tayfun'un, bunun karadan, denizden ve denizaltıdan balistik füze.
İki katı. Oo. Tayfun'un. Esnek platform.
Tomahawk gibi.
Oo.
Tomahawk gibi. Seri üretim yüksek adette üretim yapılıyor Tayfun 4.
Tayfun'da.
Cenk kıymetli. Onun için daha pahalı, düşük adetli yapılıyor. İhraç edilir mi bilemem. Söylenmediğine göre ihraç edilebilir değil demek ki.
Peki.
Bizim ihtiyaçlarımız için. Teknolojisi gelişmiş kompozit, diğeri klasik kompozit metalken yeni nesil bir materyalden yapılıyor. Ve kuvvet etkisi bunda çok fazla sayıda atıyorsunuz.
Ne demek satürasyon ve baskı?
Doyuma ulaştırıyor. Ya bir sürü Tayfun 4 atarak hava savunma sistemini karşı tarafın hani birini düşürse birini düşüreme, birini düşürse çok sayıda atıyorsunuz.
Geçiyorsun.
Ama bunda çok uzun mesafeye cephe gerisine atıyorsunuz. Cephe gerisine ve daha yüksekten geliyor.
Bu daha stratejik bir etki.
Daha stratejik bir etki.
Yani ikisini aynı anda kullandığınızda ne oluyor komutanım?
Ve Cenk aslında birinci vuruşta değil ikinci vuruşta kullanılıyor. Hani siz biraz önce söylediniz ya mesela bize İsrail saldırsa ne olur?
Evet. Ne olur?
Tayfun'la biz saldırırız ama ikincisinde Cenk'le vururuz her tarafı.
Yani demir kubbeyi Tayfun'la geçip Cenk'le de
Tabii tabii. Tayfun zaten satürasyonu uğratır. Öyle bir durum.
anladım. Ya böyle kullanılıyor aslında füzeler.
Ama bizim yani biz şu hissi de vermeyelim. İsrail Türkiye ile savaşır, Türkiye İsrail ile savaşır. Ya öyle bir durum değil. Ama burada İsrail'in bizi hedef gösterdiği ve savunma sanayimizdeki gelişmeleri televizyonlarda, gazetelerde enine boyuna kendisine tehdit olarak algılayıp yazdığı, söylediği, çizdiği bir konu olduğu için öyleyse durum budur.
Neden Türkiye'ye böyle bir saldırma ya da Türkiye'yi hedefe koyma hadsizliğini gösteremeyeceklerini anlatıyoruz aslında.
Tabii o zaman madem öyle diyoruz ki işte durumda budur diyoruz.
Evet.
Durumda budur diyoruz.
Dolayısıyla Cenk'i tekrarlayalım efendim, o açık kaynaklarda çalışıldığı söylenen Tayfun'dan daha farklı niteliklere sahip olan füze, dolayısıyla o da çok önemli. Hayata geçtiğinde yine o da farklı bir durum oluşturacak.
Evet.
Daha da İsrail yayınlarında bolca konuştuğunu göreceğimiz bir başka unsur olur herhalde.
Sadece İsrail değil, Yunanistan'da çok konuşuyor. İşte tabii Yunanistan'da çok konuşuyor.
Doğru.
Yani bir kere biz dünyada 11. silah savunma sanayinde. Çok önemli. Dünyada 193 devletin %187'sine şu veya bu şekilde, bakın 6 devlet hariç, 7 devlet hariç, 187'sine 6 devlet düzeltiyorum, 6 devlet hariç 187'sine şu veya bu şekilde savunma sanayi ürünü satmışız.
Oh.
İnanılmaz bir şey.
Gerçekten çok
İnanılmaz. Biz 6 milyar dolarlık bir ihracatımız var diyelim ama en az 10 milyar dolarlık da ithalattan kıstığımız bir para var.
inanılmaz.
Aslında biz 16 milyar, 20 milyar dolar civarında bir tasarruftan bahsediyoruz.
Peki. Şimdi son bir sıcak gelişmeyi sormak isterim kalan dakikalarımızda komutanım.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.